Bilerek yapıyorum bak.
Aşkım yapma bilerek, tamam mı? Kurbağacığa zarar verme.
Çünkü o kurbağa.
Evet aşkım, o da canlı çünkü, değil mi oğlum?
Baba, onu yuvasına getir.
Ha?
Onu yuvasına götürebilir misin?
Aşkım kendisi gider o yuvasına, biz götüremeyiz. Biz yaparsak korkar bizden. Sen ona bilmeden mi yaptın Ege?
Baba bak gitmiyor, gördün mü?
Korktu çünkü ondan. Ege sen ona bilmeden mi yaptın?
Baba hadi gitsene.
Ege o neye benziyor oğlum?
Timsaha benziyor.
Evet, sen ona bilmeden mi dokundun?
Evet, bilmeden dokundum.
Bilmeden yaptın değil mi? Yoksa kurbağacık, zavallı kurbağacık değil mi Ege?
Ya bana kurbağacık birazcık üzülürdü.
Evet aşkım, biraz üzüldü. O yüzden donmuş kalmıştı mı oğlum?
Evet ya.
Bakalım ne yapıyor kurbağacık?
Kurbağacık, ben bilerek yapmadım biliyor musun?
Evet kurbağacık Ege bilerek yapmamış, tamam mı kurbağacık?
Evet, bilerek yapmadım.
Tamam, hadi barıştık kurbağacıkla, gidelim aşkım, olur mu?
Biz ona barıştık.
Tamam, hadi gidelim bakalım.
Bu ama ben bilerek yaptım.
<laughs> Kurbağacık zıplayarak gitti.
Zıplayarak gitti, gördün mü baba?
Gördüm babacığım. Hadi bay bay yap kurbağacığa. Kurbağacık gitsin artık.
Ne?
Bay bay kurbağacık de.
Bay bay kurbağacık.
Hadi iyi geceler, iyi uykular. Hadi bakalım gezelim biraz.
Hadi geliyor, gördün mü, gitmiyor.
Aşkım gidecek gidecek, korktu.